Türkiye'de her beş kişiden biri obezite hastası. Yıldırım ailesi de obeziteyle mücadele ediyordu. Önce kızları cerrahi yöntemle yetmiş kilo verdi. Anne ve babası da onu örnek aldı. Ailece toplam yüz kırk kilo verdiler.
Yıldırım ailesi yıllarca obeziteyle mücadele etti. Kızları zayıflamaya karar verdi. Anne ve babası peşinden gitti. Yaklaşık bir yılda toplam yüz kırk kilo verdiler.
yüz elli kiloydum ben. otuz yaşındayım. Bir gün benden habersizce bir haber kanalı beni böyle boydan boya çekmiş. O kilolu halimi bütün obezite haberlerinde kullanmaya başlamıştı. Kendimi ekranda görünce artık canıma tak etti.
Esma Yıldırım da kızını örnek aldı. Cerrahi müdahaleyle kırk kilo verdi.
Ben yüksek tansiyon hastasıydım. Dört tane ilaç kullanıyordum. E, tip iki diyabet hastasıydım. E, iki tane, üç tane de şeker ilacı kullanıyordum. Şeker ilaçlarını ameliyattan sonra hiç kullanmadım. Dört tane tansiyon ilacımı ikiye düşürdük.
Diyabet nedeniyle ayak parmağı kesilen Mehmet Yıldırım da ameliyat masasına yattı, otuz kilo verdi.
Birbirinize baktığınızda ne hissediyorsunuz?
Evet, nüfusumuz azaldı. altı kişiydik. Şu anda dört kişilik bir aile olduk. İki kişi çıktı maalesef. E, çok iyi oldu.
Yıldırım ailesinin bütçesinde de rahatlama oldu.
Mutlaka çift taksi tutuyorduk çünkü sığamıyorduk. Yani yüz elli kilo bir kişi zaten iki tane koltuğu kaplıyor. E, annem yüz otuz beş kilo, babam yüz yirmi kilo.
Ayda yüz elli yüz altmış lira kadar ekmek parası verirken şu an ekmeğe para vermiyor gibi bir şeyiz yani.
Obezite cerrahisi kendi kendine zayıflayamayacak hastalarda son çare olarak uygulanıyor.
Vücut kitle endeksi en az bir otuz olmalı. Tip iki diyabet, yüksek tansiyon, uyku apnesi gibi birçok yandaş hastalık sıralayabiliriz. Bu tip hastalarda obezite cerrahisinin faydaları görülmekte.
Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisi obeziteyle mücadele ediyor.